Mutfakta geçirdiğim uzun yıllar mükemmeli ararken bana çok şey öğretti. Bu arayış yalnızca hayalini kurduğum tabaklara yönelik değil, hayata karşı bakış açımı da değiştirdi. Bir tasarımı mükemmel kılan esas nedir? Doğanın mükemmelliği de tesadüfi bir akışın, rastgele bir varoluşun sonucu değil midir? Yaşadığımız bu toprakların kültürü de yüzyılların getirdiği bir rastgelelik hissine dayanır. Bu duygu bizleri yuvamızda, annemizin kollarında huzurla uyuyormuşuz gibi hissettirir. Biz bu çağın insanları olarak da bu rastgeleliğin içinde sıcak bir mükemmellik görüyoruz. Bu yüzden mükemmele giden yol için bazen yola çıkmak gerekmez. Yalnızca kafanı kaldırıp biraz çevrene bakman yeterlidir. Bu seferki yolculuğumda çocukluğumdan aklımda kalan hisleri ve tatları yeniden keşfetmek istiyorum. Annemin hazırladığı tariflerin peşinde o mutfağın kokusunu restoranıma taşımak en önemli hedefim. Eminim ki Türk'ten yayılan o tanıdık koku misafirlerimin damağından kalbine ulaşacak. Bu amacım için ana malzeme olarak patlıcanı seçtim. Misafirlerim hazırladığım yemeği tattıklarında hem benim hayalimi yaşamalı hem de kendi hatıralarına sakin bir yolculuğa çıkmalı. Bu yüzden onlarca farklı formül içinden patlıcanın tadını en özgür kılacak tarifi bulmalıyım. En kaliteli ürünü bulmak için Kromo Adana'dan Bediye Hanım'la yolculuğumu sürdürdüm.
Şimdi biz gelecek senenin tohumlarını böyle yetiştiriyoruz.
Adana'nın bereketli topraklarından topladığımız bu patlıcanları közlerken yayılan o koku bizi mest etti. Böylelikle mükemmele giden yolda doğru ürünle karşılaştığımıza emin olduk. Patlıcanın bu coğrafyada bıraktığı izler çok özel. Her formda eşsiz bir tat bulan bu ürün anne yemeği hissini fazlasıyla yaşatıyor. Bu yüzden her yörenin mutfağında farklı bir tarifle karşımıza çıkan patlıcanı yuva hissiyle zihnimizde eşleştirebiliyoruz.
Aklımda en çok yer eden o köz patlıcanın sıcak ve isli kokusunu en mükemmel formuyla misafirlerime tattırmak istiyorum. Adana'nın kimliğiyle bütünleşen is ve sıcaklık hissini bu tabağımla en üst seviyeye taşıyacağım. Bir lezzet tasarımcısı olarak kültürel hafızama işlenmiş tüm tatlar bu tabak sayesinde sonsuzluğa kazanacak. Mükemmele giden yol her zaman engebeli ve uzun değildir. Bazen yalnızca biraz gözünüzü açmanız ve kendi benliğinize yönelmeniz yeterlidir. Aradığınız formül hatıralarınızın derinliklerinde gizli olabilir.